Selam moromlar. Ee, Bugün C S G O slash skins nokta com'dayız. Ee, Bildiğiniz üzere ben böyle her zaman <laughs> video atmıyorum yani. En son kaç yıl önce attım bilmiyorum. Sağda gösteririm. Bir de bu videoya geri dönüşümün özel bir çekiliş falan da olsun. Envanterimde Deagle görevde kullanılmış Kızıl Web var. Bir de Empire var. Onları size hediye edebilirim arkadaşlar. Bu sorun değil. Zaten birazdan katlarız. yüz dolarımız var çünkü sitede, site bakiyesi. Ee, bir de arkadaşlar niye bu site, niye başka bir sitede? Ben genellikle rulet falan severim de bu siteye kullanma amacımı bakın. Şurada üç tane daily free var ve Türk halkının zaten para, durmadan para yükleyemediğini biliyorum. Şey, aşağıda koyacağım linkten size vereceğim kodla da giriş yapabilirsiniz yani sayfaya ve size bedavadan kırk beş cent verecek. Link max elliye kadar çıkabiliyor. Başkasınınkini kullanmak isterseniz bulun, elli veriyor. kırk vereceğine elli veriyor. Ha, verdiğimi sadece bunu <laughs> açabiliyorsunuz. Bunu açmak yerine iki tane bundan açmış olabilirsiniz max. Burası ayrı mevzu. Abi bakın şimdi bakın, ben bu sitenin en sevdiğim özelliği şu. Daily Free'den bazen de güzel şeyler çıkabilir. Daily Free'mi çekeceğim direkt otomatikman. Hiç sikimde değil. Böyle direkt çekeceğim. Hı, çekemiyoruz. Neyse. Yani, ama Daily Free'de mevzu farklı arkadaşlar. Ben şey, bu bunlarda bakın bayağı iyi şeyler tutturuyoruz. Hani şöyle göstereyim. Bunların sadece iki dolar attım siteye. iki doları direkt trade yerinden çektim. Trade yerinden direkt çektim. Daily Free yerine aktive ettim. Arkadaki sesler için kusura bakmayın bu arada. İnternet kafede olmak zorundayım. Bilgisayarımı falan kaldırırım. on ikinci sınıfım. Sınava hazırlanıyorum. Bu sitede iyiliğini göstermek amaçlı. Ee, bakın böyle göstereyim. Biraz daha var altta. Hepsini göstermiyor tabii. Şimdi ya başlayalım. Şu kasayı açmak istemiştim. Denedim, denemedim. üç tane bir açalım. Yani bir bok vermeyecek gibi doğdu. Bizim de şansımızı yok etmemiz lazım derken kaç? dokuz dolar. Biz on dolar içerideyiz. Evet, ananı sikeyim. Evet, bakın ilk defa bir zararıma girelim. Arkadaşlar asla baksa bakın kasa açarken size bir taktik söyleyeyim mi? Asla bir şey satmayın amına koyayım. Bak sattığınız takdirde kaybedersiniz. Site çünkü zarara girdiğinizde onaylar. Abi ben şundan beş, on, on bir şansım bok edeyim. Bir buçuk dolara verdim sokuk şey, adam karambit almış. Hangi kasa? Biz de bir karambit çekek. Kaç dolar? sıfır altı içerideyiz. Bakın sıfır altı verdi. Ha. Yani kimse bedavadan sıfır altı verir. Ama ben bir mining'e oturmak istiyorum. Şu soktuğumuz şeyi var ya. Böyle güçlü sekiz dolar abi. yüz dolar bastım. Beni yüz dolardan fazlasıyla çıkmazsam pişman olurum.
Hadi. Bak Allah'ın niyet. Küfür yok. Allah kitabı hiç yok değil mi? Biz aile kanalı olmak istemiyoruz. Aile değiliz. Ben sadece YouTube kanalı. Bir dakika. Abi sitedeki kasaları fazla iyi bilmiyorum. Ben sadece o otuz ve elliliklerden katladım. Güzel. İçerideyiz. İçerimiz bitti. Tamam. Şimdi moruk. Ee, full. Bunlar mining kasası anlaşıldı. Bunlar mining. Mining'e oturmayacağız. Bu sitede anlaşıldı. Abi bize güzel bir şey var. A W P her sitede verir. Benim bildiğim bir şey varsa her sitede veren bir tek şey A W P'dir. A W P açabiliriz. Ee, ne mutlu Türk'üm diyene. Gurbetçi orospu çocuğu. <laughs> Evet. üç. üç A W P açalım. üç A W P aynı. üç A W P kırk beş kırk beş elli yedimiz anını oturduk. A W P case içeri sokmayacak. Dragonları siksem vermeyecek. Bak biliyorum. Ee, A W P kasasında da içeri girdik. Evet. Siteyi size önerdim ama katlattığını göstermem lazım. Ben katladım. Yani inanmıyorsanız gösterebilirim. Hani bunu ben şeyle çıktım bunların hepsini. Bedava kasalar açarak ben attım parayı direkt çektim siteden yoksa. Şimdi abi ben genellikle şu şey sitenin her zaman bir dakika bunun ha tamam. Her zaman sitenin böyle süreli getirdiği kasalara onaylarım. Bence daha iyi. Bu arada çekiliş şartlarını <laughs> söylemeyi unuttum. Aşağıdaki açıklamaya da yazmış olurum büyük ihtimalle zaten. Abi çekilişin şartları. Şimdi benim envanterde A W P falan da var. Şuraya koyarım envanterdeki A W P'yi, M dört Deagle'ı. Abi Deagle'ı çekilişin birincisine, A W P'yi ikincisine vermeyi düşünüyorum. M dört sadece bakın bu arada Discord'a kayıt olun. Discord'dan gelin. Sitede referans kodumla giriş yapanlara vereceğim. Bu arada unutmayın. Neyse basalım. beş otuz üç otuz. Hiçbir şey satmayacağız. Prensip. Ama ben o kasayı çekerim. Ben bu kasanı açacağım. Kaç? otuz üç. Bir olmaz. Prensibi bozmak zorundayız. Ne var ki amına koyayım? Hepsi ucuz. Evet. Aa, o, o küçük ayrıntı mesela bence hoş bir şey. Her sitede bulunmasın. Şimdi... Ha, bu arada tekrar söyleyeyim. İnternet kafedeki sesler için özür dilerim. Size video çekmek için yaptığım şey bu.
yirmi dokuz sent içeri soktu. Abi bakın şimdi siz benim böyle zarara girdiğimi görüyorsunuz da. Benim bir şunu bir, bir şöyle yapalım. sekiz yirmi dokuz kaç eder ama bu matematiği unuttum. Bir de mat- sayısal öğrencisiyim. Ama toplama toplayabildim. Böyle bir sadece bundan üç, üçlü açacağım bu son diye. O beşli açabilirim. Let's go. Aa, a? Abi kusura bakmayın da ben yarrağı yemişim. Şu güzele kayması o huyu beni cebzediyor. altmış beş sent içeri soktu. Ne açılır abi, bir A K'miz var. Bu A K neymiş? yirmi dört dolar koyar. Şimdi bir şey bakacağım. Bunu kaç dolar açıyoruz? kırk iki. Onun da yirmi dört, iki A K'den de açacağım. Bu bir şansımız, kötü şansımız varsa bunu bir sıfırlayalım, yok edelim. İnşallah videoyu kaydediyordur üstte. Burası da kaydediyor bilmiyorum. Ba çok üzülürüm. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Ya şimdi burada bir sik vermeyecek. Yeah yeah, very good for... Kusura bakma, İngilizce. Nice. Ha dur. on dört dolar içeri soktu. Dersiniz ki on dolar dokuz dokuz sekiz. Biz kaça açtık bunun tanesini? Şu moruk bak, şu siktiğimiz sitesine giriyorsunuz ve kasayı açıyorsunuz. Bu kasa harika. Hadi normal sizin içinde bir tekli açayım ben, normal açarmış gibi. Şu Aquamarine'in verirse bu arada bir e, Upreak'te G G olacak o. Bak bu zarar değil. Full profit abi, full profit hoş. Tamam o zaman şunu yapıyoruz. Ee, şöyle yapıyoruz. Tahmin ettiğiniz şey. Neyimiz varmış? on sekiz, dokuz, sekiz, yirmi üç, on beş. Kaç? yüz on dokuz. bir dolar zarardayız. Ben deliyim abi. Ben yapacağım onu. O adama komedi çıkartmışız. Şimdi siktir edin. Yeni kasaymış. Eski kasalar hep iyidir. Bu kasa apayrı iyiymiş. Zarar. Eksi altı. Tamam. Fazla bir şey koymadım.
Eksi on. E, on altı dolar yazıhaneye. Paranız kalmadı. Bu ben bunu sinirlenirim. on altı mı ver geri bak. Bak sana şimdi on altımı çıkartıyorum. on altı dur. Eksi on. Şu taktiği şunu da unutmayın. Arkadan mesela bakın dedi. beş dakikanız makkanız. Sikelerçiniz kaldı. Verme ananı sikerim. Bıçağa ne zaman oturuyoruz? Güzel soru benimki de. Tamam. Nice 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 nice. Ooh. Ama ben bıçağımı istiyorum. Evet, bıçağı almadan siktir olup gitmeyeceğim. Bıçak var. Bak, şunları var ya, anasının amı kadar böyle küçücük bir şey şans koymuşlar çıkarsa. Bak şu ikisi çıkıyor. Yine böyle zarar. Bu kasa böyle sitelerin hep böyle koyduğu kasa zararı sokuyor. Bunu öğrenmiş olduk şimdi. Aynen ab- ablacım. Teşekkürler. Abi mining'e oturalım. Benim de böyle küçük bir mining bulalım. Ne, ne varmış bu site, e, medium case bak ortaları falan bir. Şunu açacaksınız bak. Şunu ellemeyin. Şunu da ellemeyin. Ultra case, high case. Bak bu, bu bıçak mining'in doğru kasası bu. Ha, ver lan şunu. Şunu istiyorum şunu. Bak, bir bıçağımı ver lan. Oyunda bıçaksız oynuyorum. Oyunu oynamaya tekrardan başladım. Bıçağım yok amına koyayım. Aynen ablacım anladım ya. on x vurur. Ya bilerek veriyorum şimdi bakın.
Yine aldı. Siteye veriyoruz şu an bilerek arkadaşlar. Bakın taktik bu. Bu fazla kaçtı. <laughs> Abi bunu yapabilirsiniz. Büyüklerini öne saklayın siteye, bazılarını hediye edin. Burası seksen dolar, onu biliyorum. Yani başka bir fazla bir şey değişmiyormuş. Bunun bıçağını verirse. Dur. Kurtarır mı? Dur. Tamam. Ee, galiba battık. Geçen bu kasa katladık. Ardından bir A K'yi patlatacağım. Aquamarine. Hissettim. Bir dolar içerideyiz. Ananı... Yani ana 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 ana. Bir sik vermeyecek şimdi.
<laughs> Tam otuz dört vermeyecek. Aa, bir dibine kadar zorladık. Hmm. Ya abi batırdı artık. Tamam. Paramız kalmadı. Çok konuştum farkındayım, ananı sikeyim. Bu adam bundan az önce amına koydu, param vurdu. Yani pardon ama iyi ki çıkmamışım siteden. Baba. Hari cuppala, hari bacılar. Şimdi şu soktuğumun, bakın şimdi burada ucuzlar ne? Bilmiyorum ki amına koyayım. Bunlar yeni mi gelmiş? Evet. Ucuzlar ne sorusuna o, o site böyle cevap verdi. Redline savaş görmüş. Bıçağı istiyorum. Lütfen bıçağı ver. Bütün param bitti artık. Dur. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bıçağımız. Ee, kim bilir belki de kimler kimler var. Aklımı aldın sen ergelin oğlu ne olur. Yar, yardım et ya Rab sen. Gözleri boncuk boncuk. Gözleri ay rengi. Katlatır ananın amını. Sikeyim babanın amcanı. Oho sikiyoruz ha. Tamam. Tamam. Zararımızı aldık abi neredeyse. Şununla da yarrağımızı alırız. Alır mıyız? Yarrağımı dedi. Ah, neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Teşekkürler. Yani bu gördüğünüz gibi site bu. Bir tane daha deneyeyim mi? Yok kalsın, çekeyim artık değil mi? Çekerim abi bu sitede çünkü biliyorsunuz gördüğünüz ya az önce böyle bakiyeniz yok falan dedi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.